Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Evet, iyi akşamlar, tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte her işlem akşamı olduğu gibi devam ediyoruz. Bugün 11 Ağustos Cuma, saatler 5.45, piyasanın kapanmasına son dakikalar ve Sasa Polyester karşınızda. Bugün o kadar sert düşüşler sonrasında ufak tefek tepkiler yapmaya başladı. 67'li fiyatlardan bu hafta 54'lü fiyatlara kadar çok ciddi düşüş yaşadı. Yaklaşık 1-2 ayda verdiğini 3-4 güne geri aldı. Doğru mu? Kaşıkla veriyor, kepçeyle geri alıyor şirket çok kısa bir sürede maalesef. Bugün de baktığımızda yine tabii ki şirketin 57'lerde, yani 56.500 ne demiştim sabah da sizlere anlattım. Bu şirket günün sonu hiç olmazsa tamam 66-67 üstü kapatamıyor. Tamam, hedefleri aşamadık, o ayrı mesele. Ya da 60, 59, 60'ların üstü kapatacak halimiz de yok. Ama hiç olmazsa şirket ne yapsın? Şu 56'lı fiyatların değil mi? 55.500 hiç olmazsa 56'nın üstü kapatsın. Yani akşam baktığımızda hiç olmazsa şu trendlerin üstünde bu şirketi görelim. Bunun altına patlamasın diye ifade ettik. İşte hiç olmazsa bunun üstüne çıkması biraz daha güzel oldu. Çünkü eğer bunun üstünde kapanış yapamamış olsaydı iyice bozulacaktı. Çünkü şirket zaten bu haftayı ilk defa 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük ortalamasının altı kapatacak. Trendini aşağı patlatmış, düşenini hedefini kıramamış, RSI'yi negatif, trendlerin altında haftalık aylık pivotunu zaten altı kapanış yapacak. Bu net. Ama hiç olmazsa şirket 56 ve 55.500 ve 56 gibi fiyatların üstü kapatarak ne oldu? Hiç olmazsa son kriteri Yani önümüzdeki dönemde düşüş yönlü eğilim yaşar mı yaşamaz mı adlı kriteri hiç olmazsa üstü kapatmış oldu. O açıdan iyi. Yani 10 tane kriter var, hiç olmazsa 9'u negatif olsa da hiç olmazsa burası önemli. Çünkü bunun önemi şuradan geliyor. Tamam, bu bizi tabii yükselişler, bu bizi tekrar eski fiyatlara dönüşler ya da rekorlar getirmeyecek. O ayrı. Ondan bahsetmiyorum. Hiç olmazsa düşüş yaşayacak, önümüzdeki hafta bizi tedirgin edecek, strese sokacak, riske sokacak bir Sasa Polyester kapanışı olmayacak. Hani olay o. Yani kötünün iyisi. Öyle söyleyeyim. 55.556 fiyatlamasını bu yüzden izliyoruz. 100 günlük ortamı bugün vurduk. Bak tekrar bu trendin içine girdik. Bu güzel. Yeter ki bunun altına inmesin. Bunun altına inmedikçe hiç olmazsa ufak ufak tepkiler görmeye devam ederiz. Yani aşağı yönlü yok 54.500, 51.300, 51.500, 50, 48.500 gibi fiyatlar, destekler anlatmak yerine hiç olmazsa Sasa Polyester tarafında önümüzdeki 14-18 Ağustos haftasında 55.556'yı takip eder. 59.60 tepkisi. 59.60'ın üstüne atarsa rahatlama, yavaş yavaş tekrar ufak tefek sinyallerle 65-67 hareketi filan gibi olasılıkların tekrar önünü açabiliriz. Ama burası önemli. Bak bu kapıyı kapatırsak açılacak başka kapı kalmaz geriye. Bunu söyleyeyim bak. Bu kapı bir daha kapanırsa bir daha içeri girmesi çok zor olur. O yüzden mümkün mertebe bu kapının kapanması gerektiğini önümüzdeki haftada anlatacağız. O açıdan negatif kapattığımız ama söyleyebiliriz. Genel itibariyle negatif. Ha dediğim gibi kötünün iyisi. 55.556'nın altı kapanış yaparsa çok daha kötü olurdu çünkü. Hiç olmazsa onların üstü kapatmayı, kalmayı başardık. Son işlem gününde hiç olmazsa biraz telafi etmeye çalıştı. Bu telafiyi önümüzdeki haftada devam ettirip ettirmeyeceğini tartışacağız. Hektaş o ise negatif. Yani şirket tarafında bugün %2,5'luk hareket var olmasına tabii ki ama bu şirket 30'ların üstüne atması lazım. Ki hani bir şeyler değiştirebilecek bir koşul ortaya çıkabilsin. O yüzden mesela Sasa Polyester için tabii ki de şirkette kötünün iyisi bir kapanış var. Ama burada Hektaş'ta da kötünün iyisi bir fiyatlama var. Çünkü eğer gidip 28.35 mesela dün kapattığımız gibi kapanış yapmış olsaydık, yani 28.35'in altı kapatsaydık bu çok kötü olurdu. Yani ilk defa 200 ortamın altında kalan haftalık kapanış yapan bir Hektaş görürdük. Bu da şirkette ciddi bir yine sıkıntının daha da devam edeceğini bize önümüzdeki hafta bildirirdi. Ha bugün ne oldu? Yaşanan %2,5'luk bir hareket bir şey değiştirdi mi teknikte? Değiştirmedi ama kötünün iyisi. Yani gidip de hiç olmazsa 200 günlük ortamın alt kapanış gerçekleştirmedi. Bu da önümüzdeki hafta düşüş değil, tepki bekleyeceğimizi bize gösterdi. Yani nereye doğru tepki gelecek? 29.800 30.300 aralığı tepki. Mesela orası. Düşen trend direnci 31 orası gibi tepkilerin hiç olmazsa olasılığını açtı. Gidip de negatif, tamam negatif de aşağı yönlü 27'ymiş, 27.300'müş, 25.800'müş filan anlatmayız. O yüzden bu açıdan biraz daha iyi oldu. Yani kötünün iyisi diyeceğimiz bir durum. Onun dışında şirket tabii ki bugün baktığımızda maalesef yine yatay bölgesi olan bu bölgelerin yine düşen trend dirençlerinin hala altında olmaya devam ediyor. Yine bugün de 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamasının altında haftalık kapanış gerçekleştiriyor. RSI can çekişmeye devam ediyor. Trendlerin altında, haftalık hali pivotların hala altında. Bunlar net bir şekilde bunları vurguluyoruz. Hala 30 329.800 gibi bak buradaki bantların da farkındaysanız altında kalmaya devam ediyor. Bak görüyor musun? Bu trendlerin de altında mesela. Daha bunları kırmakla uğraşacağız önümüzdeki hafta. İçine atar mı atmaz mı? İşte tepki diye anlattığım mesele bu. Yani bunlarla uğraşmaya devam edeceğiz gibi duruyor. Bugün işte biraz AKD değişti. BOFA yatırım finansman etkisi, biraz para giriş etkisiyle ufak tefek hareketler yaptık. Önümüzdeki haftada bu ufak tefek hareketleri devam ettirir miyiz, ettirmez miyiz? Bunu tartışmaya devam edeceğiz. Tepkiler olur mu? 29.800, 30.300 üstüne çıkar mı, çıkmaz mı? Bunları tartışacağız sizlerle birlikte bilginize. Ama sonuçta toparlarsak Sasa Polyester'in kapanışı ilk defa ciddi negatif. Hektaş'ın kapanışı yine negatif. Geçen hafta daha iyiydi bu şirket. 100 günlük ortalamasının hiç olmazsa üstünde kalmaya çalışıyordu. Bu hafta 100 günlüğün bile altına inip 200 günlüğün bile altına sarktı. Geçen hafta göre çok daha kötü yerlerdeyiz. Şüphesiz bunu tabii ifade edebiliriz. Geçen hafta neredeyiz? Bu hafta neredeyiz? Her geçen gün daha kötüye gidiyor şirketler maalesef. Geçen hafta mesela biz bu şirkette 31'li fiyatlardaydık. 31, 32'li fiyatlar hiç olmazsa test edebiliyorduk. Bu hafta iyice artık 28'leri test eder hale geldik. Anlattığım mesele bu yani. Gübre fabrikaları sabah da anlattım. Kritik bir noktaya indik diye, düzeltme yaptık diye. Yeter ki 307'nin altına inmesin diye değerlendirdik. Bugün de kapanışlar ve fiyatlamalar 300-307 gibi fiyatların üstüne gelmeye devam etti. Trendlere vurdu. Oradan dönüşünü yapmış farkındaysanız oldu. 1 geldi döndü, 2 geldi döndü ve 3 geldi bak yine dönmeye başladı. Yeter ki önümüzdeki haftada birlikte 307'yi izleyeceğiz. 307'nin altına inmesin, 313 gibi fiyatların üstü kapatsını tartışacağız. Bunların üstü kapattığı için herhangi bir sorun beklemiyoruz gübre fabrikaları tarafında. O yüzden trend sürüyor. 290-300 aralığındaki ana trendin yine 237-247 orta vadeli ve 230'dan geçen uzun vadeli bantların hala üzerindeyiz. Hareketli ortamın hepsinin hala üzerinde. RSI pozitif, trendlerin üzerinde, haftalık pivotların üstüne kalamamış olsa da bir sorun görmüyoruz. Aylık pivotunun da üstünde güzel bir sorun yok. 12 tane kriter var. 12 tanesinin de üstünde sonuçta hiçbir bozulmaya gitmedi. Ha bir ara işte dün bir momentum kaybeder gibi olacak gibi oldu. Ama kırmadı aşağıya. 307, 313 mesela momentum noktasıydı biliyorsunuz ki ne yaptı? Toparladı orada, hemen dönüşünü yaptı. O yüzden sorun görmüyoruz. Yeter ki bunların üstü kapatsın diyeceğiz. Bunların üstü kapattığı müddetçe de tahtada pozitif olmaya devam edecektir. Ki bugün de fiyatlamalar iyi. Haftayı da iyi kapattığımızı söyleyebiliriz. Bu haftada 327-333 hedefine ulaştı. Kıramadı, geri çekildi. Önümüzdeki hafta yeni konu bu olacak. 307-313'ün altına inmedikçe 327-333, aşağısı 342-350, daha sonra 380 gibi fiyatlar yukarıda bizi beklemeye devam edecektir gübre fabrikalarına diye düşünmekteyiz bilginize. Kapanışlar pozitif olduğunu teknik manada söyleyebiliyoruz gübre fabrikalarına baktığımızda. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde Özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.